Y S D Eğitim Kurumları Y K S sınavında aldığı başarılı sonuçlarla hem kentte hem de bölgede adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor.
Köklü bir geçmişe sahip olan Y S D Eğitim Kurumları on sekiz on dokuz Haziran tarihinde gerçekleşen Yükseköğretim Kurumları sınavında aldığı başarılı sonuçlarla hem kente hem de Güneydoğu Anadolu bölgesinde adından sıkça söz ettirmeye devam ediyor.
Eğitim denilince akla ilk etapta bizim gelmemiz, Urfa'da bu özelde bizim bilinmemiz gerçekten veli, öğretmen ve öğrenci noktasındaki koordinasyonu tam anlamıyla sağlamamızdan kaynaklanıyor. Bizim temel ilkemiz
Y S D Eğitim Kurumları'nın başarısından bahseden rehber öğretmeni Ahmet Polat, şu anki başarımız azımsanamayacak bir başarıdır. Biz çıtayı daha, daha yükseklere çıkarma gayretindeyiz. Bunu geleneksel bir hale getirme gayemiz bulunmakta ve yıllar içerisinde sadece Güneydoğu Anadolu'da değil, tüm Türkiye'de konuşulacak bir kurum olma politikamız var ve inanıyoruz dedi.
kaynaklanıyor. Şöyle söylemem gerekirse e, öğrencinin temel kaynağı, temel besini bana göre ilgidir. Ve bizim prensip noktasında edindiğimiz temel ilke de yine ilgidir. İlgiyi gösterebildiğimiz bütün öğrenciler emin olun ama emin olun şu an çok güzel noktalara ulaştılar ki zaten bizim başarımız e, Şanlıurfa'nın başarısıdır. Bu başarıyı da gösterdiğimiz için bilinen, görülen kısımda her zaman biz varız ve var olmaya da devam edeceğiz inşallah. Tabii yani istatistiksel olarak e, çok rahat bir şekilde size bu sayıları verebilirim. Ee, örnek vermek gerekirse tıpta otuz iki öğrencimiz üniversiteyi kazandı. Diş hekimliği olarak on üç öğrencimiz vardı. Hukuk, P D R, psikolojide ondan fazla öğrencimiz vardı. Diğer hakeza aklıma gelen şu an belli başlı bölümler bunlar. Diğer istatistiklere girdiğimiz zaman e, İlahiyat Fakültesi, sınıf öğretmenliği, e, yani aklınıza gelecek bütün bölümlerde bizim başarımız söz konusu.